Hepinize tekrardan selam, selam, selam. Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Bedwars'ta speedrun yapacağız ve aklımda deli fikirler var. Onları da anlatırım belki videoda. Videoya şimdiden like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Şu anda en kısa sürede oyunu bitirmemiz gerekiyor. Buradan geldim, altmış dört tane bloğum var ve direkt sola gideceğim. Bu zaten arkadaşlar bir gelenektir, yani yapılması gereken bir şeydir. Ama anneni speedrun'ımızın sonuna <laughs> yok yok. Speedrun'ı daha yapacağız abi. Daha bir dakika bile olmadı. elli üç bile olmadı daha. Bak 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 bak, adamlar gitmeye başladı. Ulan turkuaz yokmuş, boş boşuna gidiyoruz ya. Şuradan mora gidelim hızlıca. Önemli olan oyunu bitirmek. Ortaya falan gitmeyeceğim hiç. Direkt yanlara gideceğim. Adamlar ne taraftaysa. Şimdi mora gidiyorum, tamam mı? Beni görmemesi lazım. Görmediği an balığı çaktıracağız. Oo, mora bak, mora mora nasıl yol yapıyor. Neyse neyse neyse, hızlı hızlı. Daha bir dakika oldu ve V S'lere falan girmemeye çalışacağım. Çünkü adamlar zaten yolda balığı çakıyor. O yüzden gideceğim hızlıca. Tamam, bunlar kırmış birbirlerini. Ben de gidiyorum diğer taraftan. Adam geliyor sandım bir anda, gelmiyormuş. Adamı atmayacağım. Yok yok yok. Buradan gidiyorum hızlıca. Elmaslarımı aldım. Gerçi adam bize doğru gidebilir. O yüzden bir sıkıntı. Gitmiyor şu anda. Zümrüt aldım iki tane. Hiç base'i falan kontrol etmeyeceğim. Mesela sarı neredeymiş? Kırmızı. Kırmızı var. Mavi var ve gri varmış. Oo, sarı kırıldı. Güzel güzel. Şuradan gidiyorum hızlıca kırmızıya doğru. Bir kırmızıya gidelim. Balığı çak. Ananı avradını. Oğlum ya bak kafayı yiyeceğim ha. Buradan geldim, şunları aldım. Tamam. Yeşil geliyor mu bize? Gelmesin. Biz kırmızıya gitmemiz lazım. Onun için de ortaya gideceğiz arkadaşlar. Buradan geliyorum. Hızlı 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 hızlı. Ama sakin bir yandan da. Hızlı hızlı sakin. Tamam tamam. O nasıl olacak? Evet, sakiniz arkadaşlar. Daha iki dakika geçti bakın. Önemli bir şey. Önemli bir de. Hayır. Speedrun yapıyorum. Sal beni. Sal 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 sal. Oh, clutch attım, güzel. Çok iyi clutch attım. Adam şöyle bize risk oluşturduğu için böyle kıracağım adamı. Kıracağım diyorum. Öldüreceğim. Eleyeceğim. Tamam, kendi kendine eledi zaten. Kırmızıya gidiyorum hızlıca. Çok hızlı bir şekilde. Hatta T N T falan filan şu anda her şeyi kullanmamız lazım. Ateş topu aldım. Alıyorum bunları da. Tamam. Bir tane T N T. Oh, tadından yenmez bir şey oldu. Hızlı dedim. Hızlı. Hız. Hız aldım. Bu arada tekstür peki hiç kullanmadım ama öylesine duruyordu. Aa, şaka mısın ya? Blok falan almamışım. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Altın elma falan her şeyimizi aldık. Bir sıkıntı çıkarsa diye. Şu anda üç dakika olmuş. Yani bu speedrun gibi olmadı ama olacak ama. Yakında olacak, ben inanıyorum. Baksana dümdüz atlasam gidiyormuşum lan. Boş yere balığı çaktım ya. Selamünaleyküm sarı, nasılsın? İyi misin? İyi iyi. Ben de iyiyim. Bir dakika, benim seninle bir derdim yok sarı ya. Sal beni, sal. Hop. Hayır. Öyle şeyler olabiliyor arkadaşlar ama çok kısa bir sürede bitiriyorduk oyunu. Şu anda kaçmış? elli altıymış. elli altıdayız, tamam mı? Hızlıca gideceğiz, bitireceğiz ve hiçbir sorun olmayacak. Ben yapabileceğime inanıyorum, tamam mı? İnandığım için zaten böyle bir video çekiyorum. Hiç bana böyle şey yapmayın yani. Bir şeyler de demeyin. Bak turuncu geliyor mesela bize hızlıca. Tamam mı? Turuncu gelsin. Turuncuyu ellemiyorum. Turuncuyla fight atmak istemediğim için. Ortaya gidiyorum direkt. Balığı çakmamam lazım ve hızlı gitmem lazım. O yüzden clutch mlaç da atmaya çalışacağım. Bak gri daha gitmeden. Adam beni kıracak birazdan. Bir üç saniyesi falan var.
Hop tamam. Kırdı. Hızlıca gidiyorum bak. Hızlıca gidiyorum. Turuncu gelme oğlum işte ya. Ne yapacaksın? Amacın ne kanka? Beni öldürüp ne yapacaksın yani? Beni öldürüp ne yapacaksın lan? Lan! Lan! Evet, çok sakinim şu anda. İnanılmaz sakinim. Bakın elli sekizdeyiz bak. iki dakikada eğlenmişiz. Aslında onun speedrun'ını attık arkadaşlar. Siz balığı çakamadınız arkadaşlar. Onun speedrun'ını atmıştık aslında. Şimdi bu adam bize geleceği için, tamam mı? Hiç uğraşmıyorum bu adamla. Hemen çaprazıma doğru gideceğim. Çaprazımda kim var bilmiyorum ama. Bu adam kırsın bizi, hiç umurumda değil ya. Gerçekten umurumda değil. Biz speedrun yapıyoruz aga. Yok yatağı koruyayım. Yok adamı vurayım. Yok öyle korktum lan bu arada. Bak geliyor ya. Allah Allah. Oğlum bu kadar gelme merakı ne ya sizde? Ne amaç ne kanka? Amaç ne kanka amaç? Amacı anla anlayamadım yani. Gel gel illa bak illa.